En sevdiğimiz anime karakterlerin kazanma oranları nedir? Luffy One Piece boyunca on dokuz savaş kazandı ve on ikisini kaybetti. Yani toplamda kazanma oranı yüzde altmış birdir. Daha sonra Hunter x Hunter'den Gon var. Seri boyunca Gon on savaş kazandı ve sadece dört defa kaybetti. Bu onu yüzde yetmiş bir oranına sahip yapar. Diğeri yüksek Naruto Uzumaki. Naruto toplamda yirmi üç savaş kazanır ve sadece dokuzunu kaybetti. Yani onun da kazanma oranı yüzde yetmiş birdir. Gon gibi. İkinci sırada My Hero Academia'dan Deku var. Midoriya. Deku toplamda yirmi savaşın on altısını kazandı ve sadece dördünü kaybetti. Bu da ona yüzde seksenlik bir oran yapar. Listemizin başında da birinci sırada Tanjiro Kamado var Demon Slayer'dan ve Tanjiro Kamado on yedi savaşın içerisinde on beşini kazanır ve sadece ikisini kaybeder. Oran yüzde seksen sekiz. Lakin bir karakter var yüzde yüz kazanmıştır. Önce düşünmenize zaman veriyorum ve bu tarz videoları seviyorsan abone olmayı unutma. Oyunları seviyorsan bu Güzelsoy Games var. Acaba buldunuz mu yüzde yüz kazanan? Çünkü toplamda kırk dört savaşı var ve kırk dördünün hepsini yener. O da tabii ki de Saitama. Bulanları ve bulmayanları yorumlarda görelim.